Merhaba, bugün size Kopenhag'daki Botanik Bahçesi'nden sesleniyorum. Burası Kopenhag Üniversitesi'nin hem araştırma laboratuvarı hem de aslında botanik bahçesi ve şehir parkı olarak da çok kullanılıyor. Burada herkes şu an güneşleniyor. <laughs> Çünkü buranın 22 derecesi bizim Türkiye'deki neredeyse 35-40 dereceye eşit gibi bir şey. Daha dün elbiseyle çıkmıştım. Belli böyle göze görülecek şekilde yanmışım. Ben bile şok oldum. Bugün de aynı danlar gibi güneşlenmeye geldim. Bir pazar günü zaten daha güzel bir şekilde geçirilemezdi. Bugün konuşmak istediğim konu, şimdi önümüzdeki TYT, AYT süreci bitti. Hatta son sınavdan çıktılar Türkiye saatiyle diye düşünüyorum. Şimdi bu öğrenciler için önemli bir adımdı. Herkesin, şimdi lise okuyan ve üniversite hedefi olan herkesin tek düşüncesi, şu sınav geçsin de bir gerisine bakarım. Eğer aklında spesifik böyle tıp, hukuk, işte belli bir mühendislik gibi bir şey yoksa bu sınav geçtikten sonra insan biraz bocalıyor. Acaba ne seçsem, hangi şehri seçsem, hangi üniversite, işte puanım şuralar şuralar tutuyor, nasıl yapsam? Bunu genelde rehberlik öğretmenleriyle yapıyorlar. Ama bence kişinin kendi araştırması daha değerli diye düşünüyorum. Çünkü her rehberlik öğretmeni yeni bilgiyi her an yakalayamıyor. En azından öğrenciler teknolojiyi ve sosyal medyayı daha iyi kullandığı için ya da o yaş grubu diyelim, iyi kullandığını da varsaymak istiyorum. Doğru ve çabuk bilgiye daha hızlı ulaşabiliyorlar. Ben olsaydım ne yapardım? Onlardan konuşmak istiyorum biraz size. Bu yaşımda, bu tecrübemde tekrar üniversite sınavına girseydim nasıl bir tercih yapardım? Neleri dikkate alırdım bir üniversite bölümü yazarken? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben üniversite sınavına 2 yıl girdim. Yani 12 sınıf bitiminde girdim. Sonra istediğim özel okulda tam burslu tutturamayınca tekrardan hazırlandım, mezuna kaldım. Yani 2 kez girmiş oldum. Bizim zamanımızda YGS, LYS vardı ve LYS bölümler halindeydi. Ben eşit ağırlıkçıydım ama fenden de girdim. Hatta fenden girip güzel bir derece yaptığım için o zaman için sayısaldaki peyzaj bölümünü yazmıştım. Ama benim fenim her zaman iyiydi. Şöyle hani biyolojimi fullemiştim. Bunu sayısalcılar bile fulleyemiyor. <laughs> Bunu her zaman gurur duyuyorum. LYS matematiğim yok ama gerçekten iyi bir fen netim vardı. Kimya da aynı şekilde. Fiziğim hiç yoktu. Zaten fizikten 4 aldığım için eşit ağırlığa geçmiştim 10. sınıfta. Neyse, bu bilgiyi araya sıkıştırdım gene. <laughs> Şimdi mesela girdim sınava. Güzel bir puan aldım. Böyle düşünmek istiyorum. Nasıl bir bölüm tercih ederdim? İlk önce şunu unutmamam gerekir ki ben bu mesleği evet hayatım boyunca yapacağım ama çok istediğim bir şey dahi olsa okurken eğer sevmiyorsam değiştirme imkanım her zaman var. Yani bir bölüm seçip üniversitede onu okumak hayatın sonu değil. Kaldı ki bölümleri gerçekten dönüştürebilirsiniz. Şu an tek meslek diye bir şey yok. Bunu bazı insanlar tasvip etmese de bence eğitimi alınan her konuda ve sen o konuda eğer kalifiyeli bir elemansan ya da kendini geliştirmişsen O konuda da çalışabilirsin. Şöyle ki mesela ben peyzaj mimarlığı okudum. Yaşadığım şehir küçüktü. O zaman için iş imkanı yoktu. Bir spor mağazasında, spor markasında grafik tasarım uzmanı olarak işe başladım. Bunu gayet tabii yapabilirim. Çünkü ben tasarıma dair programları zaten okulda kullanmayı öğrenmiştim. Ha kaldı ki işte Premiere'dir, Illustrator'dır. Bunları da zaten işe başlamadan önceki hafta evde resmen yalayıp yuttum. Bir haftada hepsini çözmüştüm. Siz de öyle. Yani eğer bir bölüm okuyorsanız bunu sonra değiştirme imkanımız yok diye düşünmeyin. Çünkü artık teknoloji inanılmaz. <laughs> Gerçekten insanlar evden çalışarak bile o kadar güzel şeyler öğreniyorlar ki, kendilerini o kadar güzel yetiştiriyorlar ki birçok meslek okuyana taş çıkartıyorlar. Kaldı ki mesela bilgisayara mı ilginiz var, işte programlamayı, oyuna, bununla ilgili sonsuz kurs ve sonsuz kaynak bulabilirsiniz, ücretli veya ücretsiz. İlla bunun için yani bilgisayar programcılığı okumanıza da bence gerek yok. Linçlenmek <laughs> istemiyorum ama bunlar biraz insanın ilgi alanı diye düşünüyorum. Ha tabii ki bilgisayar programcılığı gibi veya işte oyun geliştirme galiba bölümün isimlerini tam bilmiyorum. Bunları okuyup sonra özelleşmek istediğiniz alanda kendinizi geliştirirseniz ne ala. Ama hayatta hiçbir şey için yaptığınız seçim son tercih değil. Bunu unutmanızı istemiyorum. Çünkü artık günümüzde ekonomik koşullar çok zorlaştığı için maalesef ne okursak okuyalım direkt iş imkanı eğer babadan <laughs> atadan iş yoksa çok zor. O yüzden tercih yaparken gerçekten okurken mutlu olacağınız ve buna hani maddi ve manevi bir değer harcıyorsunuz. Gerçekten artık özellikle tasarım bölümleri bazında konuşmak gerekirse maddi harcama inanılmaz fazla. Bunun sonra karşılığını almak istiyorsunuz. Karşılığını alırken de tek yol okuduğunuz bölümmüş gibi düşünmeyin. Kendinizi nerede görüyorsunuz? Ne yapmak istiyorsunuz? Veya ne yaparken çok mutlusunuz? Bunları tek tek değerlendirip bence sonra çizeceğiniz yola karar verebilirsiniz. Ha, bir yolu denediniz, beğenmediniz. Geri dönme şansınız her zaman var. Çünkü bunu yapan sonuçta sizsiniz. Sizin enerjiniz, sizin zamanınız. Sevdiğiniz şeyi yapmak için bence hiçbir zaman geç değil. Arkada ördek geldi de <laughs> dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. Ben şahsen öyle düşünüyorum. Sonra gelelim şehir tercihine. Eğer tekrar üniversite okusaydım, şehir tercihimi İzmir'den yana kullanırdım ben. Çünkü hem aileme çok uzak olmak istemiyordum. Aydın'da oturuyorum. Hem de büyük şehirler bana her zaman çok kaotik ve boğucu geldi. Yani İstanbul'da yaşadığımı düşünemiyorum. İstanbul'da tatile gitmeyi dahi istemiyorum. Ankara'da aynı şekilde. Veya Antalya bana çok sıcak <laughs> geliyor. Benim her şehir için muhtemel bir bahanem var ve İzmir benim için mükemmeldi. Belki olsaydı Muğla olabilirdi.
Eğer mesela büyük şehir ve burada yaşayabilme imkanınız varsa, ama artık maddi olarak da gerçekten biraz soru işareti. Olabildiğince büyük şehirde yaşamanızı tavsiye ederim. Çünkü boğulursan açık denizde boğul demişler. Bu çok doğru ve her imkan, sosyal olanak da çok daha fazla. Tiyatro, opera, bale, küçük şehirlerde bunları çok zor bulursunuz. Ama büyük şehirlerde her zaman elinizin altında ve bunlara gitmek için hani çoğu fırsatta öğrenciyken ayağınıza geliyor. İşte atıyorum %50 indirimli biletler veya ön satışla öğrencilere indirimli biletler gibi. Kendinizi geliştirmek için ve ileride işte ikinci, üçüncü sınıf olduğunuzda meslek alanınızla ilgili staj bulmak da çok daha kolay olur. Bunu bir değerlendirin. Ama her zaman dediğim gibi yurtlar bile artık birazcık <laughs> pahalı eskiye göre. Her şeyden önce hani maddi olanağınız varsa elbette seçim yapmak daha kolay olur ama maddi imkanlarınızı da değerlendirin derim. Üniversite seçimi yaparken bu güzel bir soru. Bu bence bölümden bölüme değişir. Yani eğer çok uzaklaşmak istemiyorsanız yakınınızdaki en iyi eğitim veren üniversitelerden bence devlet. Ben hiç özelde okumadım bu arada. Hiçbir yaş grubumda özelde eğitim almadım. Bu yüzden özelin kalitesini bilemeyeceğim ama devlette veren eğitimle aynı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta özel okulda okuyanlarla aynı sınıfta oluyorsunuz üniversitede, hiçbir şey değişmiyor eğer onlar devlet üniversitesi tercih ederse. Şöyle de bir şey var. Zaten maddi imkanı olan insanlar anaokulundan özelden başlatıp şu an biliyorsunuz 200 bin TL falan yıllığı. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite böyle devam ediyor. Çocuğa Dubai'den minik bir ada alabilecek kadar maddi servet harcayıp sonra çocuklar iş sahibi olunca asgari ücretle veya işte 40-50 binle işe başlıyorlar. Eğer başka bir yerde çalışıyorsa. Bunlar bence biraz trajikomik. Varsa imkanınız her zaman devlet üniversitesini seçin. Çünkü emin olun iyi bir devlet üniversitesi seçtiğinizde özelden hiçbir farkı yok. Yani vereceğiniz para cebinize kalır. Onu ev tutarken değerlendirebilirsiniz. Okul içi harcamanıza değerlendirirsiniz. Mesela Ege Üniversitesi'nde okudum. Adnan Menderes'te yüksek lisans yaptım. Yine bir okul seçecek olsam Türkiye'de tahmin ediyorum ki tam burslu özel tutturamam. Çünkü artık puanlar da çok yükseldi. Yine Ege'yi seçerdim. Ama şuna dikkat etmek lazım. Bazı üniversitelerin kampüsleri çok dağınık oluyor. Mesela Adnan Menderes Üniversitesi'ninki öyle. Benim erkek arkadaşım, şimdiki eşim, <laughs> o zaman Adnan Menderes'te okuyordu. O hatta yabancılar sınavıyla girdi, YÖS'le girdi.
YÖS'le girince birçok üniversiteyi denedi. Hatta veterinerlik falan da tutuyordu ama zaten Türkçe altyapısı olmadığı için Ziraat Fakültesi yazdı. Ziraat Mühendisliği Bahçe Bitkileri Bölümü Adnan Menderes Üniversitesi. Biz o zaman zannettik ki Merkez Kampüs'te, Aydın'da okuyanlar bilir. Merkez Kampüs toplu böyle içinde AVM'si var işte. Kahve markaları falan var. Şimdi reklam olmasın, isim vermeyeyim. Böyle güzel bir alan. Oraya da tabii dolmuşla çıkılıyor. Yani her türlü üniversiteye giderken toplu taşıma kullanmak zorundasınız bence Türkiye içinde. Burada Ege'deyken gerek yok. Ben yürüyerek gidiyordum çünkü Mevlana'daydı evim. 7 dakika içerisinde arka kapıdan, botanik bahçesinin olduğu kapıdan eve varıyordum. Bu da bir reklam. Ege'yi seçin. <laughs> Neyse, sonra öğrendik ki Adını Ziraat Fakültesi Cincin Köyü'ndeymiş. Ve bu arada Cincin Köyü gerçekten cinli bir köy gibi çünkü etrafında hiçbir şey yok. Bir kahvesi var böyle okula girerken işte sola dönmeniz gerekiyor. Köşe başına bir kahve var. 200-300 metre gidiyorsunuz, okulun girişine giriyorsunuz, okula giriyorsunuz. Okulda hiçbir sosyal aktivite yok, hiçbir faaliyet yok. İki tane kafesi var. Bir tanesi öğrenci, bir tanesi yüksek lisans öğrencileri için. Biz hadi benim şeyimden yararlanıp yukarıda takılıyorduk genelde. Yemekhanesi öyle. Yemeklerini ben hiç beğenmedim. Ege'ninkiler çok güzeldi. Ben evde yemek yapmamak için akşam yemeğini bile bazen yürüyüş yapıp okula gidip yiyip geri geliyordum. Ay bir dakika. Böcek geldi. Sonra zaten okula ulaşım minibüsle yaklaşık 30 dakika falan, ya da 30 dakika 40 dakika mıydı? Biz çoğu zaman arabayla gidiyorduk. Bazen minibüsle gidiyordum ben. Minibüsle de zaten minibüs tıkış tıkış bir bezelye konservesi gibi. Çok kötüledim. Çok bunu yapmamam <laughs> lazım. Ama ben zaten toplu taşıma kullanmayı sevmeyen biriyim. Yani benim için bilmiyorum. Toplu taşıma biraz soru işareti. Her yere yürümeyi çok severim. İsterse bir saat olsun yürürüm ama tabii yürünmeyecek mesafedeyse maalesef. Yani kampüsün lokasyonuna dikkat edin. <laughs> Kampüs lokasyonu çok önemli. En azından hani ben gibi toplu taşıma sevmiyorsanız onun çevresine ev bulmaya çalışırsınız. Ha bu arada şeyde yalan olmasın, Cincin Köyü'nde ev tutan var mıydı? Ya da orada yurt falan vardı galiba, erkek yurdu. Öyle bir seçenek de olabilir. Ama yine de okuyacağınız okulun sosyal etkinlikleri de önemli diye düşünüyorum. En azından arkadaşlarınızla bir kahve içmek istediğinizde rahatça oturabileceğiniz bir yer bulabilin. Mutlaka haritadan bakın. Mesela aynı şekilde Ege'de de atıyorum 2 yıllık bazı bölümler okulun içindeydi diye hatırlıyorum. Kampüsün içinde. Ama bazıları da işte tatil, ya tatil demişim, turizm olan yerleri tatil beldelerindeydi. Ziraatla ilgili 2 yıllık olanları Menemen'deydi. Hatta biz oraya staj yapmaya gitmiştik. Bu staj anılarımı başka bir videoda anlatacağım. Çok korkunçtu.
Öyle. Öyleli. Başka aklıma ne geliyor? Ya hep şey demek istiyorum. Ne yaparsanız yapın, hayatta her şeyin kaynağı sizsiniz. Yani sizin enerjiniz, sizin vaktiniz, sizin duygu durumunuz önemli. Çünkü bir işe kanalize olmak demek artık hayatın bitmesi demek değil. Yani hayatın boyunca onu yapacaksın ve sonra yetip gideceksin demek değil kesinlikle. Bir şey beğenmiyorsanız her an her şekilde yön değiştirebilirsiniz. Evet, bu değiştirme yaparken artık günümüzde maddiyat da çok önemli ama yine de insan istediği sürece imkanını bence kendi yaratabilir. Ben öyle düşünüyorum. Özellikle öğrenciyken çok isteyerek okumamış biri olarak, sonra mesleğine aşık biri olarak bunları söyleyebilirim. Her bölümün okuması kendince zor. Hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Bu da bir gerçek. Ama bu yolda size mentor olacak olan insanlar çok önemli. Eğer çevrenizde seçmek istediğiniz bölümü yapanlar, meslek olarak yapanlar, okuyanlar varsa mutlaka ama mutlaka danışın. Mesela peyzaj mimarlığı öyle bir bölümdü ki ben okurken, yani seçim yaparken üniversite tercihi peyzaj okuyan kimseyi bulamamıştım çevremde. Birkaç kişi vardı. O da Burak'ın arkadaşıydı. Sonra ben Twitter'dan falan bulmuştum. O zaman galiba Instagram'da bu kadar yaygın değildi sayfalar. Gerçekten doğru bilgiye birebir ulaşmak çok önemli. Ama şöyle bir şey de var. Bazı insanlar sizi manipüle de edebilir. Veya gerçekleri söyler. Ama siz çok her şeyi pembe hayal ettiğiniz için o gerçekleri manipülasyon olarak da algılayabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Herkese danışın, herkese sorun, herkesten bir şeyler öğrenmeye çalışın. Ama son tahlilde bütün olanaklarınızı, kendi bilgi birikiminizi, kendi kapasitenizi en iyi siz bilirsiniz. Bunları ortaya koyun ve seçiminizi öyle yapın. Umarım hayatta mutsuz olacağınız bir üniversite seçimi yapmazsınız. Üniversiteyi yanlış seçtiniz. Bunda da geçiş yapabilirsiniz. Tekrar sınava girebilirsiniz. Bu da çok mümkün. Ama en temizinden halletmenizi diliyorum. Umarım gerçekten işinizi layıkıyla yapacağınız mesleklere sahip olursunuz. Bu meslekleri seçersiniz ve üniversite hayatınızı dolu dolu geçirirsiniz. Herkese yani şu an mesela üniversite okuyorum diyen herkese verdiğim tek tavsiye, gerçekten eğlenerek, öğrenerek, kendinize bir şeyler katarak bu 4 seneyi, 5 seneyi geçirin. Çünkü o seneler bir daha geri gelmiyor ve insan tekrar öğrenci olmak istediğinde, atıyorum yüksek lisans, doktora, hiçbiri lisans kadar eğlenceli ve Nasıl desem, böyle biraz havadar oluyorsunuz ya, işte kafanız havalarda oluyor. Asla gerçekleri, asla değil de çoğunlukla gerçekleri düşünmüyorsunuz. O kafalara ulaşamıyorsunuz. O yüzden o anları güzel değerlendirin istiyorum. Eğer peyzajla ilgili sorularınız varsa, çekmemi istediğiniz videolar varsa tercihlerle alakalı. Gerçi şu an dediğim gibi tercih sistemini çok bilmiyorum. Ben de bilmeden tercih yapmıştım. Yani eşit ağırlıkçıydım. Sayısaldan tek tercih yapmıştım. O yüzden çok bunlara vakıf değilim. Ama okullar hakkında bilgi almak istiyorsanız yazın bana. Ben de o okullarda okuyan arkadaşlarıma sizi yönlendireyim ve böylece direkt ilk ağızdan bilgi sahibi olun. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.